Koş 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 koş. Oh. Oh. Kapıyı aç. Oh, kapıyı kır. Oh, şöyle tekme atayım. Oh. Oh, kurtuldu. Ne? Oğlum. Zengin. Zengin. Ne oldu? Zengin. Çabuk uyan zengin. Zengin. Fakir. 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 Ben bunları oğlum niye diyorum, akrabasıyım. Neyse. Fakir. Fakir. Neyse güvenlik kameralarına bakayım hemen. Çabuk. Şurada bir tane gizli telefon vardı. Hatta dur telefonlarında. Fakirin kimden bakayım. Hemen. Hemen. Şöyle. Hah, tamam. Heh, izliyorum. Bana bak. Güvenlik kamerası. Biri seni, biri güvenlik kamerasını ya beni izliyorsa bakın size bir şey söyleyeceğim. Zengin ve fakiri ben öldürdüm. Bir, bir dakika yaklaşayım. Yaklaştırayım. Heh. Zengin ve fakiri ben öldürdüm. Onlar da benimle uğraşıyordu. Bana raket attılar. Sonunda ışınlandı. Ve bay bay. Güvenlik kamerasını kırma vakti. İnanılmaz. Nasıl olur? Lan! Sen... Seni de birazdan öldüreceğim. Bay bay. Seni birazdan öldürmeye geleceğim. Ama tabii bu evden uzaklaşmazsan. Bay bay. Sizi hemen hastaneye götüre götürmeliyim oğlum. Bekleyin, sizi hemen hastaneye götürüyorum. Hemen gideyim. Doktora hemen gideyim. Hı. Tamam. Şöyle. Doktor iyi mi? İyiler mi? Doktor iyiler mi? İyiler, iyiler. Tamam. E ben şunları hemen eve götüreyim. Ambulansı da çağırın. Tamam. Artık bu evde kalmayacağız. Bu ev lanetli. Zengin de fakir dışarıda bekliyor. Üşümesin gece. Bekleyelim. Hemen gideyim dışarı. Zengin fakir gelin peşinden. Tamam geliyoruz. Tamam geliyoruz.
Babanız sizin bekliyor yeni evinizde. Tamam. Hemen yeni evime gidiyorum. Yeni evimi çok merak ediyorum. Ama eski yerinizde. Tamam. Gelin. Burası bu doktor mu? Yok, doktor değil. Yanım doktor mu olacak? Hemen ha işte burası. Tamam. Hemen şöyle. Hemen hem geldik. Hadi evin içine girelim. İşte e, böyle. Sağ ol evladım. Yok yok. Sağ ol yok. Bu benim görevim de. Yok Allah. Allah. İstediğini kabul etsin amin. Tamam yok yok. Böyle yok. Bu benim işimdi. Zengin yeni evinizi beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Sen zengin? Ben de çok beğendim ama o evi bir kat daha güzeldi. Evet. Ama ev lanetliydi. Evet, bir de lanetli olmasa ben orada ben o evden hayatta gitmezdim. Zengin, bir de sen iyi misin? Fakir sen? Zengin, fakir, e, siz iyisiniz değil mi? İyiyiz, iyiyiz. Evet iyiyiz, tamam. Ben de birazcık üst katta uyuyorum. Şöyle.